Enerjiyi konuşacağız. Malum savaşlara sebep olan bir emtia, bir kaynak enerji. Olsa ayrı dert, olmasa ayrı dert ama mutlaka olması gerekiyor. Çok yaşamsal. O yüzden biraz hem işin güvenlik tarafına bakacağız hem arz tarafında. Sürekli artan tüketim tarafı nasıl karşılanır, karşılanabilir mi? Kaynaklarımız neler, biraz onları konuşacağız. Verimlilik tarafına da bakacağız tabii ki. Çünkü aslında ziyan olan da pek çok, değil mi, elektrik var. O da bir ayrı konu, ayrı mesele. Kiminle? Bir büyük devle, Enerjisa. Enerji Perakende Satış Şirketleri Genel Müdürü Ersin Esentürk, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
O kadar geniş bir konu ki nereden başlayalım?
Teşekkür ederim.
Dilerseniz biraz işin yani tabii ki Rusya savaşı artık dinecek gibi görünüyor, değil mi?
Evet,
Enerji tarafındaki en büyük sıkıntı oradan kaynaklıydı.
doğru.
Rusya ve Ukrayna arasındaki bu problemden ve bu savaştan kaynaklıydı. Ama bugünden yarına da ne olacağı da hiç belli olmuyor küresel düzlemde. Ama öyle ya da böyle bir şekilde enerjiye ulaşmak için hem savaşlar da devam ediyor, o yapı, o düzende geliştirilmeye devam ediyor. Nasıl görüyorsunuz işin arz tarafında? Önce biraz o güvenlik tarafıyla başlayalım dilerseniz.
Başlayalım anladım. Yani şöyle, dünyada enerji erişim tabii sadece bir hani kalkınma meselesi değil. Aynı zamanda hem sosyal adalet hem de sürdürülebilirlik açısından da çok önemli bir yere sahip. Bugün işte elektrifikasyon birçok sektörü, içerisinde tarım, sanayi, eğitim, ulaşım gibi belli alanları desteklerken aynı zamanda hepimizin mücadele ettiği iklim değişiklikle mücadele ve karbon, düşük karbonlu ekonomileri geçişi destekleyen bir ana unsur. Dolayısıyla burada bu dönüşümü gerçekleştirirken enerji erişim ve arz güvenliği de çeşitli zorlukları kendi içinde barındırıyor. Şimdi biraz önce enerji erişim dediniz. Bugün dünyada 738 milyon insanın hala enerjiden yoksun. Daha çok böyle Sahra altı Afrika bölgesinde ve Güney Asya'da karşı karşıya kaldığımız bir durum. Ama öbür yandan da dünyada enerji talebinde çok ciddi bir büyüme var. Yani bugün işte 2050 yılı itibariyle bugün enerji talebinin yaklaşık %50 artacağını öngörüyor raporlar. Çünkü 2050 yılı için net sıfır emisyon hedefleri açıklandı. Bu kapsamda tabii sanayileşme, kentleşme, dijitalleşme bunu sağlıyor. Ama aynı zamanda bu yatırım talebini karşılayabilmek için, bu enerji talep artışını karşılayabilmek için de yıllık 4 trilyon dolarlık bir yatırıma ihtiyaç var.
Yıllık.
Yıllık 4 trilyon dolar. Bu dünyadaki tabii toplam yatırım miktarını söylüyorum. 2023 yılında sadece yenilenebilir enerji kaynaklarına 1,7 trilyon dolar yatırım yapıldı. Çok büyük bir yatırım olarak görünse de hala bu talebi karşılamak için yeterli değil. Elektrifikasyon bugün sadece sanayi ve ev kullanımıyla sınırlı değil. Çünkü artık yeni alışkanlıklarımız var. Nedir bunlar? İşte elektrikli araçlar her gün daha çok yaygınlaşıyor. Ya da işte akıllı şebekeler ya da veri merkezleri. Bunlar çok yoğun elektrik tüketimi yapan Yeni sektörler, yeni pazarlar. Dolayısıyla bugün elektriği sadece sanayi ve ev kullanımı için değil, yani aynı zamanda bizi medeniyete, modern hizmetlere ve ekonomik büyümeye götüren önemli bir anahtar. Dolayısıyla enerji erişim çok önemli, güvenilir olması lazım, sürdürülebilir olması lazım ve erişilebilir olması lazım.
Hiç bitmeyecek tabii ki. Giderek de artarak devam edecek.
Artarak devam edecek, doğru.
Otomobil tarafında mesela bunların birer santrale dönüşmesi gibi değil mi? Bir vizyon da var aslında ama şimdi değil yani.
Evet, doğru. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil.
O henüz başlamadı herhalde.
Doğru, doğru.
Olduğu zaman enteresan olacak tabii. Aracımızla evimizi aydınlatmamız falan da mümkün olabiliyormuş. Tabii blockchain'ler falan o apayrı bir dünya. Biz biraz işin Türkiye tarafına bakalım. Türkiye'de var gücüyle mücadele ediyor enerjiye ulaşmak için. Hem kendi yerli milli kaynaklarını konvansiyonel tarafta bulmak için ciddi bir çaba var tabii ki. İşte Karadeniz gazı olsun, ne bileyim işte açılan yeni petrol tarafı olsun. Bir yandan da yenilenebilir tarafta da sanki fena değil, tarih yazıyoruz gibi geliyor bana. Değil mi? Orada enteresan bir şey var son 15 yılın çabası. Ve galiba kurulu gücün neredeyse %46-50'lerine ulaştık diye hatırlıyorum değil mi?
Yenilenebilir enerjiler. Doğru, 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 doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam çok yayın yaptığım için. Bu tabii ki tüketimin yarısı anlamına gelmiyor. Onu da çok ayrıştırmak gerekiyor. Sürekli hatırlatıyorum izleyenlere. Kurulu gücün neredeyse yarısı yenilenebilirden geliyor.
Doğru, doğru.
Ama herhalde toplam ihtiyacımızın da %10'ları falan mıdır?
Evet, evet. Şöyle yani Türkiye burada 21. yüzyılında yani küresel olarak baktığım zaman çok ciddi bir enerji dönüşümü var. Yani özellikle son 15 yılda.
Değil mi?
Yani burada yani enerji erişim, arz güvenliği ve enerji verimliliği bütün ülkelerin gündemlerinde yer alan ana konular. Burada işte biraz önce bahsettiğim yaklaşık 4 trilyon dolarlık bir yatırım ihtiyacı var global ölçekte baktığımız zaman. Türkiye'de burada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın hem stratejik planı aynı zamanda ikinci Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı doğrultusunda hem arz güvenliği hem sürdürülebilirlik ve de dışa bağımlılığı azaltma politikasıyla hareket ediyor. Tabii ki burada Türkiye elektrifikasyon açısından gelişmekte olan ülkelerle aynı seviyede. Onda çok iyi bir yol aldığımızı söyleyebiliriz. Dünyada hala elektrifikasyon problemi varken biraz önce bahsettim. Burada tabii enerji verimliliği alanında belli adımlar atılabilir. Bugün işte dünyaya bakarsak 2023 yılında yaklaşık 600 milyar dolarlık bir yatırım var enerji verimliliği alanında. Türkiye'de de bu kapsamda ciddi hedefler var. İşte önümüzdeki 2024'ten 2025'ten 2030'a kadar enerji yoğunluğunu %15 azaltma ve bu sektöre yaklaşık 20 milyar dolar yatırım yaparak 100 milyon ton karbondioksit salınımını azaltma hedefi bulunuyor. Bugün eylem planında da bu hedef yer alıyor. Dolayısıyla hani enerji politikaları açısından bakarsak Türkiye'nin küresel trendlere uyumlu bir şekilde hareket ettiğini ve başarılı bir politika yürüttüğünü söylemek mümkün.
Tabii yenilenebilir enerji yatırımlarının hızlandırılması, burada özel sektör işbirliklerinin arttırılması, aynı zamanda enerji verimliliği alanındaki o teşviklerin, hala mevcutta olan teşviklerin arttırılması. İşte var.
Var mı teşvik o alanda, verimlilik tarafında?
Enerji verimliliği alanında teşvikler var çok ciddi şekilde. Bunlar daha genişletilebilir. İşte akıllı şebeke ve depolama teknolojisi de çok yeni. Bu alanlardaki bu yatırımların esasında hızlandırılması ve en önemli tarafı tabii ki bunların hayata geçirirken finansman modelleri ve yeni teknolojinin daha hızlı hayata geçirilmesi bizim Türkiye olarak küresel enerji politikalarıyla uyumumuzu daha başarılı kılacak faktörler.
Hı hı. Yenilenebilir tarafta biraz tabii o kadar hızlı oldu ki bu iş Rusya Savaşı'ndan sonra talep noktasında tabii ki bir sıkışma oldu orada. Dolayısıyla şu an o konvert durumu, o dönüşümü yapmak isteyen çok şirket var ama diyorlar ki bekleyin. Hani trafolar sıkışmış durumda. Evet. Kapasite sıkıntıları, sorunları var. Anladığımız kadarıyla orada bir altyapı tarafında kamu talebe yetişemiyor. Oradaki ortamı nasıl görüyorsunuz? Nasıl aşılabilir? Ne yapmak lazım orada?
Şöyle yani tabii yani ekonomik büyüme, sanayinin genişlemesi, kentleşme, dijitalleşme yani Türkiye'deki enerji talebini arttıran önemli faktörler. Yani baktığımız zaman 2023 yılında %5,1 büyüdü talep, 2024 yılında da %3,8 büyüdü. Yani bugünkü elektrik piyasası raporlarına göre ve önümüzdeki dönemde de bu artışın biz devam etmesini bekliyoruz. Tabii ki burada yani iki tane şey var. Bu artan enerji talebini karşılamak için bir tane buna ikiz dönüşüm diyoruz. Bir tanesi yeşil dönüşüm, diğeri de dijital dönüşüm. Yani yeşil dönüşümle yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırımları tabii ki daha da arttırmak mümkün ve Türkiye bu yolda çok iyi gidiyor.
Evet. Yani üst yatırım tarafı okey, alt tarafta yani.
Evet yani doğru.
Altyapı yatırımlarında sıkıntı var şu an anladığımız.
Yani şebeke tarafında tabii ki belli iyileşmelerin olması lazım. Çünkü belli alanlarda kapasite bulmakta bu yatırımları yapacak olan işletmeler zaman zaman uzun süre beklemek zorunda kalabiliyorlar.
Hı hı. Gerçi bir mahsuplaşma çıkarıldı orada işte.
Evet,
Yani ne bileyim gidip başka bir yerde de yapabiliyorsun yatırımını, yine mahsuplaşıyorsun filan.
yapabiliyorsunuz. Bugün eskiden sadece kendi öz tüketim yapmış olduğunuz alanda bu yatırım yapmak zorundayken şimdi gidip Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir sahasında yapıp evet pozitif etkiliyor, pozitif etkiliyor.
Tabii. Yapabiliyorsun. O da senin karbon emisyonunu pozitif etkiliyor falan.
Tabii Türkiye'nin bir şeyi var. Yani 2053'te de biz net sıfır emisyon hedefini açıkladık, sıfır olarak açıkladık. Dolayısıyla hani bu politikaya bağlı olarak
Hangi temditte? 2053 mü bizim orada?
2053, evet 2053. Zaten çoğu dünya ülkeleri 2050 ile 2055 arasında açıkladılar bunu.
O kadar da belirsiz bir dönemin içinden geçiyoruz ki ne olacak bakalım.
Doğru. Çok uzun uzun zaman gözüküyor ama aynen, aynen.
<laughs> Çok uzun ya 2053 falan yani 5 sene sonrayı göremediğimiz bir dönemin içinden geçiyoruz.
Doğru. Biraz önce siz de söylediniz. Bugün Türkiye yaklaşık yenilenebilir enerji üretimi toplam üretiminin %45'i. Dolayısıyla burada ama yenilenebilir enerji politikalarında da çok doğru bir yolda olduğumuzu söyleyebilirim. İşin bir dijital tarafında tabii ki burada etkisi var. Çünkü hani dijital dönüşüm tarafında enerji verimliliği sağlanarak yani çeşitli çözümlerle işte bugün işte bunu yapay zeka destekli ölçümle sistemleri diyebiliriz. İşte IoT teknolojiyle yapılan ölçüm sistemleri diyebiliriz. Buradaki birçok çözümle de enerjinin hem tüketimi hem de üretimi noktasında da verimlilik kazandırmak mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla hani burada da teknoloji çok gelişiyor.
Dolayısıyla hani bu artan enerji talebini karşılamak için buradaki hem yeşil hem dijital dönüşüm esasında kaçınılmaz. Türkiye'de burada hani buralara bu yatırımları yaparak hem enerji arz güvenliğini sağlamak hem de küresel ölçekte koymuş olduğu net sıfır emisyon hedefine ulaşmak için burası kaçınılmaz.
Evet. Evet. Biraz tabii teşvik sistemi yani yenilenebilir tarafta kuvvetliydi ama verimlilik tarafında ben çok teşvik konusunda çok parlak vaatler görmedim kamu tarafından, değil mi? Sanki orası biraz çalışılmalı gibi.
Esasında mevcut.
Şirketler çabalıyorlar yoksa hani ne bileyim bu enerji verimliliği tarafında işte sanayici mesela fabrikasına gidiyor, o sensörleri koyuyor. Nerede kayıp kaçak var onu anlamaya çalışıyor. AVM'ler, hastaneler, şunlar bunlar. Herkes bir şekilde de maliyet tabii boğuştuğu bir alan olduğu için artık son 2-2,5 yıldır fazlasıyla bütün kaçakların önünü tıkamaya da çalışıyor yani böyle de bir dönem.
Tabii ki, tabii ki.
Bir tık teşvikte herkes yapmaya razı yani verimlilik tarafını el birliğiyle.
Evet, doğru. Ya, esasında bölge teşvikleri var, vergi avantajları var şu anda.
Var mı?
Yani belki bunu biraz daha duyurmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla esasında yok değil ama daha da yaygınlaştırılabilir, o farkındalık arttırılabilir.
Yani bir farkındalık da olmayabilir.
Biraz bizim hani sanayici tarafında da o bilinci de hareketlendirmemiz lazım. Biraz daha hani siz söyleyin.
Hı hı.
Çünkü mesela Rusya-Ukrayna savaşı başladığında Türk enerji talebi, yani bir anda enerji fiyatları çok hızlı artınca bir anda burada çok ciddi bir motivasyon oluştu.
Tabii büyük tetikleyici oldu. Pik yaptı tabii.
Yani bu yatırımları bir an önce yapmak için.
Tabii tabii.
Daha öncesinde yapanlar bunun avantajını yaşadılar o dönemde mesela.
Yapanlar da çok memnun. Tabii tabii. Yani işte 2 yıllara falan düştü neredeyse işin şeyi yani o amortisman tarafı, enerji tarafı.
Evet. Doğru. Doğru.
Yenilenebilir yatırımlarımız bizim artık toplam kurulu gücün %45'i ya. Çok da potansiyelli bir memleket olduğumuzu hep konuşuyoruz. Doğru. Güzel geldik buraya ama daha nereye gidebiliriz mesela? Nasıl bir vizyon çizersiniz yenilenebilir tarafta?
Yani şöyle bir şeyin altını çizmek lazım. Yani enerji tarafında biz sonuç itibariyle doğal kaynaklarımız yeterli olmadığı için cari açık veren, dışa bağımlı bir ülkeyiz.
Hı hı.
Yani son 3 yılda yaklaşık 200 milyar doların üzerinde bir cari açık var burada.
Evet.
Yani işin hem bir enerji arz güvenliği var hem de cari açığımızı da esasında azaltmak anlamında, dışa bağımlılığımızı azaltmak anlamında.
Tabii. Tabii. Döviz için nelere katlanıyoruz Ersin Bey?
Aynen. Dolayısıyla hani burada bu yatırımları arttırmak lazım. İşte çok bize dünyadan bir örnek vermek istiyorum. Geçen gün okudum işte. Dünyada 240 gigawattlık 2023 yılında yenilenebilir enerji yatırımı yapılmış. 240 gigawatt büyük bir rakam ve bunların yarısı çatı üstü güneş enerji sistemlerinden olmuş. Yani bir önceki seneye göre yaklaşık %49'luk bir artış. Şimdi baktığımız zaman bugün Avustralya'da 3 evin bir tanesinde çatının üzerinde güneş enerji sistemleri var.
Hem de Avustralya'da.
Avustralya'da. Ya Almanya'ya gittiğimizde, bırakın Avustralya'yı, Almanya'ya gittiğimiz zaman güneşi nispeten Türkiye'ye göre daha az olan bir ülke.
Evet ya. Tabii canım.
Orada da mesela çatılarda hep bunu görürüz. Şimdi Türkiye'de de burada ciddi bir potansiyel var. Yaklaşık işte en son Ember raporuna göre 120 gigawattlık bir potansiyel olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Tabii ki bu potansiyel çok büyük bir potansiyel. Tabii ki burada Şebeke konusu biraz önce sizin değindiğiniz.
Tabii. O şu an mani olan şey o mesela şu an.
Öbür taraftan tabii öbür taraftan buradaki belli izinler, çünkü burada izinlerde de belli süreçlerin hızlandırılması, o bürokrasinin azaltılması çok çok önemli. Tabii bunları hani üzerinde de çalışılıyor bu arada. Yani bunlarla alakalı somut gelişmelerin önümüzdeki dönemde olacağını düşünüyorum. Bunların olmasıyla beraber buradaki potansiyeli tabii ki kullandığımızda hem arz güvenliği tarafında hem de öbür taraftan cari açığı azaltma konusunda çok ciddi bir rolü olacak.
Hı hı. Yani yenilenebilir yatırımlar artık biraz tabii işin maliyet tarafına sanki değil mi linklendi yani değil mi? İşin artık sürdürülebilirlik tarafından da çıktı, şirketler de enerjiyi nasıl daha ucuza elde edebilirime odaklandı. Çünkü baktığımız zaman mesela dünyanın süper gücü Amerika'nın da bundan sonra yenilenebilirlikle ilgili <laughs> yenilir yutulur şeyler yapmayacağı ortada yani değil mi? Trump'ın bütün o <laughs> köprüleri atması falan, hani o küresel iklim değişimine de inanmadığını açıkça beyan edip Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmesi falan. Dolayısıyla ama dünyada bir gidişatı var. Musk o Tesla'ları üretecek yani değil mi? Bir şekilde.
Üretecek. Öyle söylüyor.
Evet ama Avrupa'nın da çok sıkıntılı bir süreci tabii ki. Sanki dünyadaki bütün güzelliklerin tek savunucusu <laughs> Avrupa kalmış gibi. Onlar da şimdi var güçleriyle sanayi savunmalarını falan güçlendirmeye çalışıyorlar. Ya biraz bu yenilenebilirin depolama tarafına da biraz sizinle değinelim. Sonra Enerjisa'yı da anlatın tabii ki bize ama hani bu depolama tarafı yıllarca en büyük sıkıntıydı ya, o sorun çözüldü mü tam anlamıyla? Yani teknik açıdan soruyorum, mühendislik açısından soruyorum.
Şu, evet, yani şöyle tabii o yeni bir teknoloji ve orada çok ciddi ilerlemeler var. Yani en son Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu zaten ön lisansları verdi. Yaklaşık yani 30 gigawattlık bir depolama üretim tarafında ön lisanslar verdi.
Hı hı. Yani hem üretme hem depolama şeklinde.
Evet, hem üretme hem de üretme. Yani ister rüzgar ister güneş. Tabii ki o lisansla belirtiyor. Onunla beraber aynı depolama.
Artık olmazsa olmaz mı olacak acaba o ya?
Olmazsa olmaz olacak. Yani bu konuda tabii belli ülkeler çok ileride.
Değil mi?
Yani İngiltere olsun, işte Amerika olsun belli ülkeler. Burada da tabii ki aynı şekilde olacak. Zaten şu anda tüm yatırımcılar, yani bu 30 gigawatt ön lisans alan yatırımcılar şu anda bunun izin süreçlerini devam ettiriyorlar. Bu izin süreçleri bittikten sonra bu yatırımların belli bir bölümü, yani bir anda tamamı tabii ki hayata geçmeyecek. Çünkü 30 gigawatt çok büyük bir kapasite baktığınız zaman.
Hı hı.
Ama belli bir dilimlerle, belli bir vadede bunlar geçecek. Çünkü yenilenebilir enerji yatırımlarının arttığı bir dünyada tabii ki siz o depolamayı da yapmanız lazım. Çünkü hani öbür türlü kesintili bir kaynak olduğu için buradaki yenilenebilir enerji üretimi depolamayla siz o şebekeyi daha iyi optimize edebilirsiniz.
Değil mi? Tabii.
O yüzden hani birkaç sene sonra depolamayı çok çok daha fazla konuşur olacağız.
Evet. Ha, belki zorunluluk olacak. Artık diyecekler ki sen yenilenebilir enerji yatırımı yaptığın zaman mutlaka deposunu da yapar. Ne kadar mesela yatırımın <laughs> şeyini ne kadar artırıyor mesela total yatırım bütçesi bir depolamada yaptığınız zaman yanına? Bir duble oluyor mu? Bir double'lıyor mu yani?
Yani evet, yani yaklaşık tam double olmasa bile %80 civarında bir şeyi sağlıyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu da şey gibi düşünün, yani 10 sene önce güneş enerji santrallerini yaparkenki maliyetle bugünkü maliyet arasında bir uçurum var.
Tabii.
Yani tüm yeni teknolojilerin hani yeni Giriş yaptığı dönemdeki maliyetleri çok çok daha yukarıda oluyor. Ama zamanla onun çok böyle düştüğünü görüyorsun.
Evet. Tabii.
Zamanla, aynen zamanla onun da aşağı gittiğini göreceğiz.
Aktörler artıyor, bir piyasa oluşuyor. Göreceğiz diyorsunuz.
Göreceğiz.
Siz Enerjisa olarak galiba güneş enerjisi yatırımları yapıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yani biz Enerjisa olarak yani bizim yani dört tane farklı.
Sizin ana alanınız hani dağıtım, değil mi?
Evet, ben perakende satıştan sorumluyum. Bizim dört tane ana iş kolumuz var esasında. Bir tanesi perakende satış. Yani biz hem üç bölgede aynı zamanda kurumsal segmentte tüm Türkiye'de elektrik satışı yapıyoruz.
Hı hı.
Dağıtım şirketimiz var. Dağıtım şirketimiz
Acayip bir şeyiniz var sizin, değil mi? Abone sayınız var, müşteri şey, kaç? 20 milyon mu?
evet bizim yok 11 milyon abonemiz var.
11 milyon.
Biz 20 milyon nüfusun yaşadığı bölgede 3 bölgeye esasında hizmet veriyoruz.
Etkilisiniz, hizmet veriyorsunuz.
Dolayısıyla aynen. Öbür tarafta üçüncü işimiz enerji müşteri çözümleri işi. Orada yenilenebilir enerji yatırımları yapılıyor. Müşterilerin adına, müşterilerin kendi öz tüketimlerini karşılamak için. Bir de e-mobilite var. E-şarj şirketimiz var. Orada da şarj istasyonları Türkiye'de kuruyoruz elektrikli araçlar için. Dolayısıyla dört tane ana iş kolumuz var.
Hı hı. Peki o şarj istasyonlarını soralım biraz o zaman. <laughs> E-mobilite tarafı önemli ama yenilenebilir tarafta müşterinin aynı zamanda çözüm ortağı izlediniz, değil mi?
Evet, yani orada müşterilerin
Sadece güneş mi?
güneş de var, rüzgar da var. Şöyle bir şey var. Şimdi tabii yenilenebilir enerji yatırımları artıyor. İşte müşterilerin yarın maruz kalacağı karbon, sınırda karbon vergisi ve onların da kendi sürdürülebilirlik hedefleri. Aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşı sonrası maruz kaldıkları o yüksek fiyatlar, tüm dünyada yüksek fiyatlara maruz kalan sanayiciler için bu yatırımlar hızlandı.
Tabii.
Dolayısıyla sanayiciler ne yapıyorlar? Kendi öz tüketimleri için, benim bir fabrikam var Gaziantep'te. Ben bu tüketimin belli bir kısmını yenilenebilir enerji kaynaklardan karşılayayım. Dolayısıyla belli bir süre sonrasında da bunun için para vermeyeyim bu enerji tüketimi için.
Tabii.
Ve yola çıkan çok ciddi bir tabii yatırım var son 6 senede özellikle.
Siz orada kurucu olarak mı çıkıyorsunuz yoksa bir aracı gibi misiniz? Nasıl hareket ediyorsunuz?
Şöyle oradaki model şu, arkadaşlar şunu yapıyor, yap devret işlet modeliyle esasında müşteriye bu tesisi kuruyorlar. Bu tesisi kuruyorlar, müşteri için kuruyorlar.
Kendi içinizde mi? Ha, müşteri için.
Müşterinin kendi tesisi olabilir ya da başka bir tesis işte olabilir yeni yönetmelikle getirilen ve tüketimle üretim noktası birleştiriliyor.
Tamam, yani kurulum kabiliyetiniz var sizin Enerjisa olarak.
Tabii kurulum, işletme, bakım, finansman, dolayısıyla esasında full paket, her şeyi içerisinde barındıran bir hizmet bu.
Tamam, onu kendi içinizde derken hepsi dahil. Tamam, peki. O zaman biraz şarj istasyonlarına bakalım. Orada bize bir de Türkiye'de hangi noktaya geldik onu da söyleyin. Çünkü bir otomobil galerisine girdiğimiz zaman bir büyük işte ne bileyim o kocaman markalara falan. Ya içeride konvansiyonel araç kalmamış ya showroomlarda.
Evet, yani çok, yani orada ciddi bir artış var. Yani önümüzdeki dönemde var.
Ya müthiş bir destek var bir kere. Yani almayanı şey yapıyorlar <laughs> şeklinde, dövüyorlar şeklinde, yani ille gidip ama sonra dönüp baktığımız zaman yine de işte bir şey problemimiz de var yani bu şarj ne zaman biter, nerede bulurum?
Evet, yani şöyle bakın, yani teknoloji ilk biz yani yıllar önce hani şirkete almış olduğumuz ilk elektrikli aracı düşünüyorum da yani 90 kilometre menzili vardı.
Yani dolayısıyla hani günde 3 kere bazen şarj etmek zorunda kalıyordunuz. Yani teknoloji orada gelişiyor. Yani artık menziller yaklaşık işte 600-600 kilometrelere geldik ya, Çin'de bazı menziller konuşuyorlar. Yaklaşık 1000 kilometre menziller var. Henüz Türkiye'de onlar yok.
Evet. Bu işte Çin rakipsizliğini galiba koydu ortaya zaten.
Dolayısıyla evet, yani o teknoloji orada büyüyor. Dolayısıyla bir de hani dünyanın şöyle bir sorunu var.
Türkiye'de iki tane yeni yatırım geliyor bu arada.
Geliyor. Ya fosil yakıtlardan sonuç itibariyle dünya fosil yakıtlardan kurtulması lazım. İklim değişikliğiyle ciddi bir mücadele var.
Hı hı.
Dolayısıyla o koymuş olduğumuz net sıfır emisyon hedefini karşılamak için 4 trilyon dolarlık yatırımın içerisinde tabii ki ulaşım sektöründe yapılacak olan yatırımlar da var. İşte bu şarj istasyonları vesaire.
Tabii.
Dolayısıyla hani bizim buraya bir geçiş sağlamak durumundayız. Tüm dünyada işte belli ülkeler biraz daha hızlı giderken Türkiye'de de son ikisinde özellikle çok ciddi bir orada da gelişim var bu sektörde.
Hı hı. Mesela siz yılda kaç, çok özür dilerim araya giriyorum ama mesela kaç tane istasyon şarj kuruyorsunuz?
Elektrikli araçların.
Ne diyorsunuz? E-mobilite.
Evet, e-mobilite.
Yani şarj istasyonlarınızın kurulum sayınız arttı mı mesela?
Yani biz şu anda çok yanılmak istemiyorum. O işi başka bir arkadaşın sorumluluğu hiç sorun yok.
Tamam.
Yaklaşık 1200 civarında tabii var. Biz şu anda Türkiye'nin hani özellikle hani yüksek gelirinde en yüksek sayıya sahip şarj istasyonuna sahibiz.
Hı hı.
Ve her geçen gün de yığılmaya devam ediyoruz. Çünkü hani burada çok önemlidir. Yani Bayburt'a gitseniz de şarj istasyonu bulabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece İstanbul, Ankara, İzmir ya da Bodrum yolunda değil. Çünkü tüm ülkede bu hizmeti vermek durumundasınız. Orada da hani bir optimizasyonla sonuç itibariyle Türkiye'nin her yerinde, her lokasyonunda bu sayıyı arttırmak hedefiyle esasında hareket ediyoruz. Tabii ki yani buradaki kullanım kapasiteleri de çok önemli. Yani bir yere şarj istasyonu koydunuz. Hani orada %3 kullanım varsa da çok feasible değil. Çünkü bu da bir yatırım, bu da bir maliyet. Dolayısıyla onu optimize ederek oradaki ağı genişletiyoruz.
Peki. Biraz tabii düzenlemelere de geçelim. Sizden gelen notlarıma bakıyorum. Mesela şu son kaynak tedarik tarifesi diye bir uygulama geçtiğimiz ay devreye girmiş herhalde. İyi bir şey mi? <laughs> Yoksa sıkıntılı bir konu mu?
Evet, yani şöyle son kaynak tedarik tarifesi limiti her sene belirleniyor. Yani burada işte en son yapılan düzenleme ile yani tüketimi belli bir limitin üstünde olan kullanıcılar artık ulusal tarifelere tabi olmuyor.
Nedir o Ersin Bey? Ha, tamam.
Ulusal tarifeler işte sübvansiyon olan tarifeler.
Çok kullananın çok ödeyeceği tarife mi bu?
Evet, çok kullanıcının piyasa fiyatlarından ödeyeceği tarife hatta diyelim.
Ha, bu önemli. Tamam.
Yani işte meskenlerde, hanelerde 5000 kWh, aylık ortalama 1100 TL faturaya gelir. Sanayi ve ticarethanelerde de 15.000 kWh'e düşürüldü. O da aylık 6000 TL faturasına denk gelir. Bunun altındakiler ulusal tarifelerden yararlanmaya devam ediyor. Ama bu limitin üzerinde kalan artık müşteriler, tüketiciler enerjinin piyasa fiyatlarından faturalanacak.
Bu düzenleme,
Yani devlet sübvansiyonunu çekti orada, değil mi? Bir devlet sübvansiyonundan bahsedebilir miydik biz orada?
yani devlet evet burada evet alt limitte bahsedebilirdik. Çünkü orada yaklaşık bugün işte faturanın gerçek maliyetinin yarısı gibi bir fatura geliyor kullanıcılarımıza.
Alt limitte. Evet.
Ama bunun üzerindeki bu son kaynak tedarik tarife limitinin üzerinde artık gerçek piyasa fiyatlarıyla faturalanacak.
Yani bu işte ne bileyim Şubat itibariyle bu kişi o limitlerin üzerinde harcama yaptıysa kaç kat daha fazla ödediği anlamına geliyor, ödeyeceği anlamına geliyor.
Evet, yani şöyle söyleyelim, bugün işte evet, bugün işte ulusal tarifelerde ticarethane için bunu söyleyeyim.
Yani sübvansiyon çıktığı zaman devreden.
Ticarethane ve sanayi için söyleyeyim. Önceden ulusal tarifelerin yaklaşık %30 ila 35 üzerinde bir fazla ödeyecek. Bugün hane tarifesine baktığımız zaman ise rakam biraz daha orada yüksek. Çünkü hanelerin bugün hani faturaları hemen hemen dediğim gibi gerçek fiyatın yarısı olduğu için orada yaklaşık iki katılık bir fatura söz konusu. Bu niçin yapıldı? Esasında tarifenin bir arkada bir yani mekanizması var, yapısı var. Oradaki maliyet yapısını daha doğru yönetmek için böyle bir şey yapıldı ve yaklaşık Türkiye'de 1,5 milyon civarında tüketici son kaynak tedarik tarifesi kapsamında faydalanacak.
Hı hı. Girecek. Siz de buna göre herhalde mi bir ödeme sistemi de geçiyor değil mi Enerjisa üzerinden?
Geçiyor evet, bizim de hani bu kapsamda evet aynı şey gibi düşünün, mobil şey gibi düşünün, aynen ölçümlemeler var, hangi müşterinin geçtiğini biliyoruz.
Bir algoritma oluşturdunuz. Ölçümlemeler var.
Bugün farklı tarife paketlerimiz var. Yani sonuç itibariyle buradaki tüketiciler isterlerse tedarikçiliğini değiştirebilerek buradaki işte rekabetçi tarifeleri seçebilirler. Bizim de işte sabit, dinamik, pratik, yeşil tarife gibi farklı müşterilerin ihtiyaçları doğrultusunda onlara sunabileceğimiz tarifelerimiz var.
Hmm.
Bunlardan herhangi birisini seçerek buradaki istedikleri tarifeyi seçebilirler.
Müşteri baştan bir tarife seçeneği sunuyorsunuz aboneye.
Sunuyoruz, sunuyoruz, sunuyoruz.
Peki var mı başka ekleyeceğiniz? Çok sosyal tarafta da kuvvetlisiniz. Geçeceğim o konulara. Sevgili Zehra'nın Teknolojide Kadın Derneği <laughs> de güzel işler yapıyorsunuz ama yine eksik bir şey bırakmayalım tabii ki.
Evet, evet. Evet, evet.
Sektöre dair ekleyeceğiniz varsa vaktim var.
Ya şey söyleyebilirim, müşteri deneyimi tarafında tabii şey var. Yani çok farklı bir hizmet anlayışına artık büründük. Yani sektör. Biz de orada müşterinin enerjisiyle ilişkisini yeniden kurguladığımız, biraz daha hani hizmet anlayışına değiştirdiğimiz, onu enerjiyle alakalı bilinçlendirdiğimiz bir yeni bir hizmet merkezleri tasarımı yaptık. Nedir o? Çok basit. Siz taşındığınız zaman gelip bizler ister dijital kanallarımızdan, ister fiziksel kanallarımızdan bu işlemleri yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz oradaki kurguyu değiştirdik. Bugün hala yüz yüze o işlemi yüz yüze yapma tercihleri müşterilerin daha fazla.
Hmm. Aman ne güzel.
Yaklaşık %70 yüz yüzeyi tercih ediyor, %30 dijitali tercih ediyor.
Tabii. Alışkınız.
Orayı biraz farklılaştırdık. Bazı müşteri hizmetleri merkezimizde İnteraktif Enerji Müzesi diye adlandırdığımız bir enerji tüneli kurduk. İlk duyanları çok garipsiyorlar. Çünkü ya ben taşınıyorum, geliyorum, bir sözleşme imzalıyorum.
Zaman tüneli gibi. Evet.
Zaman tüneli diyebiliriz. Çünkü niye? Enerjinin zaman içerisindeki o yolculuğunu esasında anlatıyoruz müşterilere. Nedir o? Yani enerji kaynaklarını verimli kullanmanın önemi, yeşil yenilenebilir enerji kaynaklardan elektrik üretmenin ne kadar önemli olduğunu ve dünyaya faydalarını ve bir birey olarak Senin de yapabileceklerin var. Esasında farkındalığını müşterilere oluşturmak istiyoruz.
Yani bir abone olarak size geldiği zaman bir zaman tünelinin içinde mi buluyor müşteri kendisini?
Geldiğiniz zaman bu müzeyi aynen öyle zaman tüneline giriyorsunuz. Çok geçen sene şimdi bizim yaklaşık 3000 müşterimiz bu tüneli geziyor. Ve bu 3000 müşterinin enerji tüketimlerine baktık. Bir önceki yılla bu sene arasındaki fark %12 tüketimleri azalmış. Çünkü Türkiye'de talep artışı 3.8 demiştim. Bu müşterilerin kullanımlarındaki bu 3000 müşteride olması esasında burada bizim de bir payımız olduğunu gösteriyor.
Var var da biraz şu fiyatların maliyetlerinde <laughs> payı çok vallahi, onu da es geçmeyelim Ersin Bey.
Çünkü evet.
Yok, güzel bir iş. Nerede bu şanslı aboneler, kimler?
Şöyle bizim şu anda Ankara'da açtık, Söğütözü bölgesinde açtık. Bir de Adana'da açtık. Adana'da Çukurova bölgesinde açtık. Bu yıl sonunda da İstanbul'da bir müşteri hizmetleri merkezimizi açacağız bu şekilde.
Şaşırıyorlardır içeri girdikleri zaman, değil mi?
Çok şaşırıyorlar çünkü alışık değiller.
TEDAŞ'tan nerelere?
Çünkü elektrik bu yani ne kadar şey olabilir ki, ne bekleyebilir ki gelip o çünkü o sözleşmeyi 10 dakikada yapıp çıkıp işine bakacak.
Evet. Tabii.
Ama biz orada gerçekten çok çok farklı bir dünyaya müşteriye sokuyoruz ve yansımaları da çok olumlu.
Güzel.
Çok olumlu yansımalar alıyoruz.
Devam edecek bunlar herhalde, değil mi?
Gene devam edeceğiz.
Yani biraz Türkiye genelinde bu yenilikçi müşteri merkezlerinin müze, içinde müze olan, zaman tüneli olan <laughs> müşteri merkezlerinin devamı gelecek.
Devam edeceğiz. Evet.
Bir sürü sosyal sorumluluk projeniz var. Tabii ki Teknolojide Kadın Derneği benim de hassas noktam. Sevgili Zehra'dan dolayı örneğin.
Biliyorum, biliyorum.
Orada anladığım kadarıyla bir yarışma var, değil mi? Ben şimdi bakıyorum, inovatif çözümler yarışması. Suda teknolojik ve inovatif.
İnovatif çözümler için.
Suda.
Evet, şimdi ona gelmeden sürdürülebilirlik Enerjisa için çok önemli. Yani tüm ana iş kollarımızın zaten odağında olan bir kavram.
Evet, tabii.
Ama aynı zamanda bizler ve diğer arkadaşlarım da hani STK'larda da belli sorumluluklar alarak da burada hani toplumsal faydayı nasıl yaratabiliriz peşindeyiz. Bu kapsamda Teknolojide Kadın Derneği de siz de biliyorsunuz, belki izleyenlerimiz için bir hatırlatma.
Şahane.
Bilim ve teknolojideki kadın uzman sayısını arttırmak ve buradaki istihdamı da esasında desteklemek amaçlı
Hı hı. Müthiş işler yapıyorlar.
müthiş işler yapan, gerçekten yani müthiş işler yapan bir dernek. Ben de yönetim kurulu üyesi ve Sürdürülebilirlik Komitesi sorumlusu olarak burada yer almaktan gurur duyuyorum. Burada suda temiz su ve sanitasyon esasında sürdürülebilir kalkınma amaçlarının bir başlığı. Biz bunu temiz su ve sanitasyon diye geçer.
Temiz su. Sanitasyon.
Birleşmiş Milletler'in belirlediği. Burada bir suda teknolojik inovatif çözümler yarışması düzenledik. Nedir bu? Bu alanda bir girişiminiz varsa biz sizin sesiniz olmak istiyoruz.
Hı hı. Temiz su girişimi.
Evet, biz sizi duyurmak istiyoruz. Bununla alakalı. Dolayısıyla böyle bir yarışma düzenledik ve bu yarışmada işte katılanların eğitimleri, mentorluklarını verdik ve sonrasında da çok ciddi bir kere bir talep oldu.
Enteresan.
Ve sonrasında da işte üniversiteler.
Fikir aşaması mı bu?
Evet, yani daha sonrasında da hani belli bir kısmını eleyerek jüriye kaldı. Jüride de işte üniversitelerden, özel sektörden, işte özel sivil toplum kuruluşlarından çok geniş katılımlı bir jüriyle de birinciyi belirledik. Orada Algbio isimli bir Girişimimizde birinci oldu. Kendileri atık suları ve karbondioksit esasında arıtarak bu atıklardan %95'te bir temiz su atık üretimi yapıyorlar. Buradan da biyoplastik gibi organik ürünler, esasında sürdürülebilir ürünler elde ediyorlar. Ve O arıtmadan çok başarılı bir girişim.
O arıtmadan.
Çok zor seçtik ama kendileri de birinci oldular. Hatta yakın bir zamanda.
Ya su arıtma sistemleri şirketi.
Evet. Ama farklı Oldular, yapıyorlar şu anda.
Olacaklar mı, olmuşlar mı? Olmuşlar.
Şu anda yapıyorlar.
Tamam, Abiyo.
Tabii tabii, böyle hatta farklı bir teknolojiyle yapıyorlar. Mikro alglarıyla arıtıyorlar. Dolayısıyla hani bu farklılığıyla da yakında zamanda Amerika'da esasında bir yatırım turunu da aynı zamanda çıkmayı planlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kendilerini de bu anlamda hem ödüllendirdik, destekledik. Bundan sonra da çeşitli alanlarda tabii desteğe devam edeceğiz. Bir de bir bilgi, yakın bir zamanda temiz ve erişilebilir enerji başlığını inceleyeceğiz. Bununla alakalı bir proje yapacağız. Biraz daha buradaki kapsamı genişletip bunu sadece girişimcilerde değil aynı zamanda üniversitelerde, oradaki üniversitelerdeki öğrencilerin de sesi olmak istiyoruz. Çok bir yakın zamanda da onun projesini açıklayacağız. Yani burada amaç enerjiyi, suyunu tabii ki verimli kullanmak çok önemli ama aynı zamanda bu alanda yatırım yapanların esasında sesi olmak da bizim için çok önemli. Bir tek şeyin altını çizeyim. Siz biliyorsunuz ama izleyicilerimiz için burada kadın temsiliyeti çok önemli. Yani bu girişimcilerde kadın temsiliyeti, kadın sahipliği, tepe yönetimdeki kadın temsilciliğini önemsiyoruz ve yarışmaya hani katılması için önemli kriterlerden bir tanesi de o.
Ne güzel, şiir gibi konuştunuz Ersin Bey. Biz de önemsiyoruz, çok önemsiyoruz. Peki, yani şimdi bu yarışma bir tur daha düzenleniyor anladığım kadarıyla.
Evet, erişilebilir ve temiz enerji için ayrı bir yarışma şu anda açıyoruz.
Doğru mu anladım? O ayrı bir, yani o artık bir şey midir mesela, bir geleneksel bir şey yapı sürdürülebilir sağladınız mı oraya?
Evet, yani 3 sene önce tarım konusunu işlemiştik.
Ha, tamam.
Açlığa son başlığı altında. Hatta oradaki yarışmacımız da girişimcimiz de sonrasında bir yatırım almıştı, Nanomik. Dolayısıyla evet, yani biz ağırladınız, ha, çok güzel.
Aa, Nanomi'yi ben burada ağırladım defalarca.
Dolayısıyla hani evet, bunu devam ettirmek istiyoruz. Yani çünkü bizim hani Teknolojide Kadın Derneği olarak hani bu alanda bu projeleri, bu çalışmaları daha da genişletmek istiyoruz.
Harika. Harika. Yolunuz açık olsun Ersin Esentürk. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Önemli ve yaşamsal bir konuyu sayenizde hem küresel hem Türkiye ölçeğinde konuşmuş olduk. Bu kadar sosyal sorumluluk projesi içerisinde ben de yarışmanın birincileriyle burada sizi mütakip seferler ağırlamak isterim. Sevgili Zehracığıma da buradan sesleneyim tabii ki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Birlikte veda edelim bugünlük. Gün ortasını burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu, Ersin Esentürk'le birlikte sağlıkla kalın, hoşça kalın diyoruz. Yarın görüşmek üzere.